Hearts of Iron 3 giriş rehberimize hoş geldiniz. Arkadaşlar, giriş rehberinden kastım şu. Oyun için bilmeniz gereken minimum şeylerden bahsedeceğim. Yani olabildiğince detaylara girmeyeceğiz ki bu video bile gene uzun kalabilir. Şimdi ilk olarak oyuna başladığınızda şurada Historical Start'a basıp istediğiniz bir tarihi seçip ülkeye tıklıyorsunuz. Ardından Options kısmında Difficulty dışında hiçbir şeye dokunmayın. Difficulty'yi normal, very easy falan yapabilirsiniz. Diğer bu alt seçeneklere burada dokunmuyoruz. Sonra direkt oyunu başlatın. Oyun içerisinde ilk yapmanız gereken şey minimap'in sol üstünde şuradaki Political Map moda basıp haritayı düzeltmek. Bu şekilde kendi ülkenizin bölgelerini kendi renginizde görebileceksiniz. Ardından üretim yapmanız lazım. Şimdi üretim için de Production kısmına giriyorsunuz yukarıdan. Ardından bakın burada bir endüstriyel kapasiteniz yazıyor. Oyun mesela şu anda bizim endüstriyel kapasitemiz 201'miş. Şimdi burada bir ordu çubuk var. Bu çubukların çoğunu hani oyun başında kullanmayacaksınız. Onun yerine size şöyle bir şey göstereyim direkt olarak. Eğer savaşta değilseniz buradan Prioritize Upgrades'e basın. İki tane şu yan ok tuşuna bastım. Eğer savaştaysanız Prioritize Reinforcement yapın. Şimdi buradaki çubuklar ne? Kısaca üstünden geçeyim. Upgrades, yani Prioritize Upgrades yaptığımız zaman Upgrades'e daha fazla puan veriyor oyun. Peki bu ne? Mesela diyelim ki bir silah araştırması yaptınız. Yeni bir silah ya da antitank araştırması yaptınız. Askerlerinizdeki silahların ve antitankların geliştirilmesi için gereken kısım. Buraya savaş dışında değilken öncelik veriyoruz ki ekipmanlarımız güncel kalsın. Reinforcement. Reinforcement da askerlerin ekipmanlarının yeniden gönderilmesi, eksik olan askerlerin gönderilmesi gibi şeyler. Bu da eğer savaşa girmeye çok yakınsanız, seferberlik ilan ettiğiniz zaman öncelik vermeniz gerekiyor. Ya da savaştayken askerlerinizin güçlü kalabilmesi için öncelik vermeniz gereken seçenek. Supplies, erzak üretimi ve askerlere gönderilmesi. Production, üretim. Consumer Goods da vatandaşların ihtiyacı için ayrılan fabrika kısmı. Lend Lease'e hiç dokunmayın. Production'da şunu görüyoruz. Şu anda mesela diyor ki 14 lazımmış sana diyor. Bu 14 lazımı şuradaki üretimlerden anlıyor oyun. Ve 136 kullanabilirsin diyor. Yani yapay zeka bunlara puan vermiş. Sonra demiş ki 136 kaldı, bunu üretime koyayım, oyuncu isterse kullansın. Burada neyi üreteceğinize göre kara, hava ve gemi. Gemiyi hiç üretmeyin yeni oyuncu olarak. En fazla transport üretip çıkartma yapmayı deneyebilirsiniz. Ki o bile hani yeni oyuncu için pek önereceğim bir şey değil. Airwing'lerde de uçaklarda sadece avcı ve close air support üretmenizi öneririm. Avcılarla rakip uçakları avlamanız yeterli olacaktır. Hiçbir yapay zekayı yenmek için daha üst seviye bir uçak taktiğine gerek yok.
Division'da kara piyadelerimizi ürettiği kısım en önemli olan kısım. Şimdi burada ne kadar üretim yapabileceğimizi anlamak için şuraya bakın. Bakın 136 vermiş yapay zeka, 14'ü üretime gidiyor. Bize kaç kaldı? 122 mi kaldı? Öyle bir şey kaldı herhalde. Oradaki sayıyı unutmayın. Tamam. Ondan sonra geldik üretim kısmına. Üretim kısmı Hearts of Iron 4 gibi kendi tümeninizi oluşturabiliyorsunuz. Ama Hearts of Iron 4'teki gibi saçma sapan tümenler oluşturamıyorsunuz. Tümeninizin gerçek hayattaki tümenlere göre, gerçek hayattaki tümenler gibi gerçek bir mantığının olması lazım. Peki mantıklı tümeni nasıl yapıyoruz? Mantıklı tümenler için ilk ve gerekli olan şey ana piyadeler. Bakın şurada kahverengi renkte ana birlikleri görüyorsunuz. Motorize, şu birlik, YouTube amca kızıyor bunu söylediğim zaman. Dağcı, piyade, atlı gibi. Şimdi piyade tümen istiyorsak bir kere en az 2, küçük ülkeler için 2 öneririm. Büyük ülkeler için 3 tane piyade ekliyoruz. Bakın burada eklediğimizi gösteren bir şekilde etrafı sarı yanında. Sonra bunun yanına istediğiniz bir destek birliğini ekliyorsunuz. Destek birlikleri de yeşil, mavi, kırmızı olarak değişir. Mesela bir tane piyade koyalım dedik. Bu şekilde yaparsak oyun bize diyor ki tamam, kahverengi olarak ana piyadeni ekledin, kırmızı topçunu ekledin. Herhangi bir sorun yok. Şurada da tümenin istediklerini görebiliyorsunuz. Şimdi eğer tank tümeni yapmak istiyorsanız da o zaman şöyle yapıyorsunuz. Motorize, motorize, bir tane ya da iki tane tank size kalmış. Bunun dışında örnek bir tane daha template göstereyim. Mesela limanları koruyacak bir asker yapıyorsunuz. Ya da diyelim ki Almanya'sınız, Fransa'yı aldınız. İşte Normandiya'ya garnizon bırakayım diyorsunuz. O zaman da şu garnizonlardan 3 tane garnizon, yanına bir tane engineer ya da anti-tank gibi bir şey koyabilirsiniz. Bu 3 tümeni unutmayın. Bu 3 tümeni hani bütün oyunlarınızda kullanabilirsiniz. Onun dışındaki tümenler biraz daha detaylı. Yani dağcı kullanmaktır, şu özel birlikleri kullanmaktır falan. Biraz sorun oluşturabilir sizin için. Basit tümenleri kullanmanızı öneririm. Ki zaten basit tümenlerin büyük tümenlerden yani çok da bir farkı yok. Ama sakın şöyle bir şey yapmayın. Hearts of Iron 4 mantığında bir tümen yapacağım size. Piyade, tank avcısı, topçu topçu. Bakın baktığınız zaman soft atağım yüksek. Lan softness'ım da var %75. Zırhım bile var benim. Süper tümen diye düşünüyorsunuz bu. Ama kesinlikle öyle olmuyor savaşırken. Çünkü şu tümene baktığınız zaman tank destroyer support tümeni, artillery support tümeni, sadece piyade ana savaş tümeni. Düşman piyadeyi yendiği zaman bu birlikler zaten patates olması gerekiyor gerçekte de. O yüzden oyunda da patates oluyor.
Bu tür tümenlere gitmeyin. Normal gösterdiğim gibi basit tümenleri kullanın. Ya da direkt olarak şuradan oyunun önerdiği hazır tümenleri kullanabilirsiniz. Bakın mesela Infantry 1936'ya bastım. Oyun piyade tümeni verdi. Panzer'e bastım. Panzer tümeni önerdi. Paraşütçü tümeni var bakın şurada. Airlanding dediği paraşütçü tümeni. Ya da bunları kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem hani o gösterdiğim 3 tane tümeni istediğiniz her yerde kullanmanız. IC cost, o hani 122 fabrikamız kalıyor demiştik ya. Oradaki fabrika puanı cost. Yani ben mesela şu anda bu tümeni yapıyor olsam 7 fabrikam gidecekmiş bu tümen üretildiği 113 gün boyunca. Benim daha fazla fabrikam var. Yani aynı anda daha fazla üretebilirim. O zaman da şöyle yapıyorsunuz. Aynı anda mesela kaç tane üretmek istiyorsunuz diyelim. 9 mu? Paraleli 9'a getiriyorsunuz. O zaman oyun diyor ki 62 fabrika yiyecek. 89 manpower, insan gücü gidecek. İnsan gücü de şurada görebilirsiniz bakın. Hemen diplomasi puanının solunda. Şimdi burada ekstra bilmeniz gereken şey şu. Paralelle beraber seri üretim de var. Seri üretim de şu arkadaşlar. Mesela 3 yapayım. Bakın fabrika fiyatı değişmedi. Manpower ve inşaat süresi arttı. Neden böyle oldu? Seri üretim şu. İlk başta 9 tane üretiyorsunuz. Birinci seriniz oluyor bu. Bu 9 üretim bittiği zaman ya da o tümenlerden herhangi birisi bittiği zaman 9 tanenin içinden ikinci seri başlıyor. İkinci seri bittiğinde bu sefer üçüncü seri başlıyor. Yani bu serinin anlamı ardı ardına kaç tane üreteceksiniz? Mesela bu üretimler tamamen bittiği zaman 330 gün sonra bizim elimizde 27 tümen olacak demek bu. Peki neden seri üretesiniz? Yani ben mesela 9 tane yaptım. Sonra gidip elle bir tane daha 9 yapamaz mıyım? Yapabilirsiniz. Ama seri üretimin farkı şu. Ardı ardına üretilen ikinci, üçüncü serideki askerler daha yüksek tecrübeyle hazırlanırlar. Yani normalde 25 tecrübeyle başlıyorsanız ikinci serideki tümenler 28, üçüncü serideki tümenler 32-33 tecrübede olabilir. O yüzden seri üretmenin de eğer askerlerinizi doğru planladıysanız büyük bir faydası var. Tamam, üretim kısmı bu kadardı. Yani gene uzun tutuyorum aslında da dediğim gibi olabildiğince kesmem lazım. Ben en hızlı üretilen bir tümenden, mesela milis tümeniymiş. Az bir şey üreteceğim ki size tümenler hazır olduğu zaman nereye gidiyor, nereden istediğiniz bölgeye koyabiliyorsunuz askerleri, onu göstereyim. Şimdi diplomasi. Diplomasi de direkt olarak ticareti şöyle otomatiğe bırakıyorsunuz. Ticarete hayatta bulaşmayın yeni oyuncu olarak. Daha profesyonel bir oyuncu olsanız bile bulaşmanıza gerek yok. Çünkü yapay zeka ticarette çok iyi. Hani sizden eksik olan kaynağı En uygun olabilecek yerlerden almaya çalışıyor. Onun yerine şu alt kısımda focuslar var. Şimdi bu focuslar ülkelere göre değişiyor. Ama koşullarına nasıl bakabilirsiniz ve ne verdiklerini nasıl görebilirsiniz, onları göstereyim. Bakın mesela Avusturya için gereken koşulları söylüyor. Diyor ki Avusturya 2 nokta barışta olması lazım. Faction üyesi olmaması lazım. İşte şu kadar popülaritesi olması lazım. Bunlardan herhangi birisi olduğu zaman yanında yeşil bir şekilde tik oluyor. Görebiliyorsunuz. O hepsi tamamlandığında da buradaki tik aktif oluyor. Tıklayıp buradaki avantajları ya da dezavantajları alıyorsunuz. Bakın mesela büyük ülkelerle ilişkimiz bozuluyormuş ama neutrality kaybediyoruz. Yani bütün focuslar için tek tek böyle bakmanız lazım. Ne yazık ki. Peki neutrality dedik burada. Peki neutrality ne yapıyor? Diplomaside arkadaşlar bilmeniz gereken iki şey var. Birincisi zaten direkt neutrality ile alakalı. Bir faction'a nasıl kayarsınız? Bir faction'dan lideriyseniz de bir ülkeyi nasıl yanınıza çekersiniz? Mesela ben Polonya faşist olsun istiyorum diyelim. Polonya'ya tıkladım. Sonra diplomasiye bastım. Şurada sol üstten. Sonra Influence Nation dedim. Bu Polonya'yı benim tarafıma yavaş yavaş çekmeye başlayacak. Bunu yaparken de oyun şuradan diplomasi puanı kullanıyor. Diplomasi puanı harcandıkça o ülke sizin tarafınıza doğru yavaş yavaş geliyor. Bakın şurada bayrakların üstünde durursak, mesela Polonya'nın üzerinde durdum. 6.9'la Mihver'e doğru kayıyor diyor. Mihver de burada. Yani Polonya buradan böyle aşağı doğru inecek. Şuralara falan geldiği zaman biz faction'a davet edebileceğiz. Eğer ben Polonya olsaydım da Almanya'ya diplomasiye girip kendim Align the Faction'a basacaktım. Yani ben Almanya'ya doğru kaymaya basacaktım. Bunun dışında diğer seçeneklerin çoğunu bilmenize gerek yok. Cidden hiçbirisi kayda değer bir şekilde işe yaramıyorlar yeni oyuncular için. Ama Declare War bilmeniz lazım. Nasıl savaş açıyorsunuz? Şimdi farklı bir ülkeden göstereyim. Bakın. Declare War için oyun iki tane sayı gösteriyor bize şu anda. Bir, bizim tarafsızlığımız. İki, hangi tarafsızlık seviyesinde savaş açabildiğimiz. Şu anda tarafsızlığımız 60'mış. 25'te savaş açabiliyorsun diyor oyun. Şimdi bunu şu şekilde yapıyoruz. Bizim tarafsızlığımızı ya 25'e düşürmemiz lazım. Bu zamanla olur. Buradaki eventlerle olur. Bir şekilde düşer. Genel olarak hani uzun süre beklersiniz. Küçük ülkelerdeyseniz ve DLC'niz varsa Prepare for War diye bir tane şey var, decision var. Ona basıp beklediğiniz zaman 1938 gibi bir ülkeye savaş açabilirsiniz.
Almanlarda da gene bir süre beklemeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl daha hızlı yapabiliyorsunuz? En hızlı, yani Çekoslovakya'ya en hızlı bir şekilde savaş açmak için 1. Fokusları yapacaksınız. 2. Çekoslovakya'nın tehdit seviyesini arttıracaksınız. Bu da şu şekilde. Çekoslovakya'ya tıkladım. Herhangi bir bölgesine tıklayabilirim. Sonra Intelligence'a bastım. Buradan casus gönder dedim. Tehdit seviyesini arttır dedim. Bakın şu şekilde bir gün başlatayım hatta oyunu. Tamam. Şimdi yeniden diplomasiye geliyorum. Pardon, yanlış şeye bastım. Bakın Çekoslovakya'nın tehdit seviyesini biraz arttırmışım. Şu anda oyun bana diyor ki bizim neutrality'miz 25.02 iken artık Polonya'ya savaş, Çekoslovakya'ya savaş açabilirsin diyor. Casuslarımız bu adamlara tehdit kazandırdıkça bizim minimum neutrality puanımızla birleşiyor ve daha hızlı bir şekilde savaş açabiliyoruz. Yani kısaca en hızlı şekilde savaş açmak için 1. Kendi neutrality'nizi düşürecek fokusları yapın. 2. Bekleyin. Bekledikçe gene düşüyor. 3. Rakibe casus gönderip savaş açmak istediğiniz ülkeye Increase Threat seçip onların tehdit seviyesini arttırın. Sonra buradaki puanı takip edin. Üstteki puanla alttaki puan aynı olduğunda bu buton bunlarla aynı şekilde renkli olacak ve savaş açabileceksiniz. Bunun dışında teknoloji. Teknolojide de gene aslında teknolojiyi bir direkt yapay zekaya bırakmanızı öneririm, biliyor musunuz? Çünkü yapay zeka teknolojiyi yapabiliyor. Hatta şöyle bir gün geçireyim. Bakalım yanlış yaptığı bir şey var mı mesela? Light tank geliştirmiş. Piyade silahlarını geliştiriyor. Aynen, teknolojiyi direkt olarak yapay zekaya bırakabilirsiniz. Ama yok. Hani ben istediğim araştırmaları kendim yapayım diyorsanız da şöyle yapın. Bunu normale çevirin. Sonra istediğiniz araştırmaları, bakın Start Research dediğiniz zaman oyun araştırmayı burada en alt sıraya koyuyor. Bu şekilde ekleyin. Bütün araştırmaları ekledikten sonra burada oyun size diyecek ki mesela 16 araştırma eklediniz diyelim. İşte 16 proje şu kadarı mümkün. 16 mümkün diyelim mesela. Buraya kaç tane teknoloji koyduysanız şuradaki research'e de o kadar puan vermeniz lazım. Mesela 16 teknoloji koyduysak burası 16 olması lazım. Öbür türlü fazladan koyulan teknolojiler üsttekiler bittikten sonra araştırılır.
Bakın mesela şöyle yaparsak. Bakın bunlar şu anda araştırılmayacak. Bunlar bittikten sonra bunlar araştırmaya başlanacak. Espionage casus üretmek için. Eğer ülkelere savaş açmayı planlamıyorsanız erkenden bunu yapmanıza gerek yok. Ama mesela Çekoslovakya, Polonya gibi ülkelere dediğim şekilde savaş açmayı planlıyorsanız buna en azından şöyle bir puana yakın bir puan verip sağ tıklayın. Sağ tıkladığınızda bu kilitlenir. Ne yaparsanız yapın o değişmez. Diplomasi için de gene bir ülkeyi yanınıza çekmek istiyorsanız burada en az 2 puan olması lazım. 2 ülkeyi yanınıza çekiyorsanız 4. Ona göre bir puan ayırın. Hiçbir ülkeyi yanınıza çekmiyor olsanız bile en azından şöyle düşük 1 puan falan bırakın. Yapay zeka ticaret için diplomasi yapabilsin. Ama yani genel olarak şöyle 2.30'da falan bıraksanız, sağ tıklasanız yeterli. Şu Officer'la Research'ı değiştirebilirsiniz sürekli. Bu da neye yarıyor? Officer'a puan verdiğiniz zaman subay üretiyorsunuz. Subay oranı şurada sağ üstte gözüküyor. Subay oranı %120'nin üstünde olması lazım her zaman. Subayınız azsa burayı arttırın. Çoksa düşürün. Yani bu kadar bilseniz yeterli. Casuslukta tehdit dışında herhangi bir şey bilmenize gerek yok. Bir de kendi ülkeniz için şöyle yapıyorsunuz. Bakın kendi ülkenizin bayrağı burada her zaman gözükür. Şunu üçlüyorsunuz. Kendi partinizi destekleme 3, Nationality arttırma 2, Counter Espionage 1 şeklinde bırakabilirsiniz. Nationality'nizi çok yüksek, hani öncelikli olarak arttırmanız gerekiyorsa da Nationality'yi üçleyin. Buna sağ tıklayıp 2'ye indirin. Bunun dışında hani diğer ülkelere casus attım falan filan derdine girmenize gerek yok. Çünkü casuslarınız hani ne olursa olsun rakip ülke hakkında size tam bilgi vermiyorlar. Darbe falan yapmak neredeyse mümkün değil. O yüzden o tür şeylere hiç bulaşmayın. <coughs> Şurada sol üstte kaynaklarınız var. Ama zaten ticareti yapay zekaya bıraktığınız zaman bir kaynak sorunu yaşamazsınız. O yüzden orayı hani sadece bilin diye söylüyorum. Orduyu ise genel olarak yapay zekaya vermenizi öneririm. Şimdi orduda en yüksek, bakın şöyle 6 tane çarpı olan kumanda merkezleri var. Burada en tepede gözükürler. Bu kumanda merkezlerine tıklayıp şuradaki tank simgesine basarsanız oyun bir cephe oluşturuyor. İki seçenekler veriyor. Bu seçenekler şunlar. Defensive stance savunma yap. Prepare stance hani askerlerini savaşa hazırla. Bunu hiçbir zaman kullanmayın. Defensive stance kullandığınız zaman savunmadasınız. Onun dışında saldırı yapmak, hızlı hızlı düşmanı yenmek istiyorsanız da Blitzing stance.
Defense ile Blitz önemli. Onun dışında Attack, Prepare, Withdraw kolay kolay kullanmayacağınızı düşünüyorum. Mesela biz şimdi şöyle Blitz'e basalım. Uçaklarda da Air Defense ya da Offensive. Uçakların savunmada mı kalsın, saldırsın mı? Aynısı gemi için de geçerli. Genel olarak yani burada eğer saldırı yapıyorsanız şu şekilde Blitz, Offensive, Offensive yapın. Savunmada kalıyorsanız da Defensive, Defensive, Defensive yapın. Peki bu yapay zekanın şu cephesini nasıl belirliyoruz? Yani nereye gideceğini. Yapay zekaya hedef gösteriyorsunuz. Mesela diyelim ki Çekoslovakya mı hedefiniz? Çekoslovakya'ya sağ tıklıyorsunuz. Bakın şu anda yapay zeka dedi ki ha tamam, o zaman benim şu cepheye askerleri getirmem lazım. Benim hedefim Prag'mış. Ya da iki tane cephe olsun diyorsanız Varşova'ya da çizgi atıyorsunuz. O zaman yapay zeka diyor ki ha tamam, iki cephe de benim. İkisine de asker doldurmaya çalışayım. Her kumanda merkezi için ayrı ayrı yapmanız lazım bu yapay zeka ayarını. Onun dışında birden fazla kumanda merkeziniz varsa, bakın mesela şu anda Almanya'daki gibi. Bakın mesela cephenin bu güneyine bu kumanda merkezi asker koymayacakmış. Bunu nasıl ayarlıyoruz? Ya da genel olarak hangi kumanda merkezi nerelere bakacak onu nasıl ayarlıyoruz onu göstereyim. Bakın kumanda merkezine tıkladım. Şuraya tıklıyorum Edit Theater kısmına. Renkler çıkıyor. Her renk o kumanda merkezinin baktığı kısım. Bu kısma kırmızılar bakıyormuş. Şu anda bulunduğumuz kumanda merkezi. Buraya başka bir kumanda merkezi bakıyormuş. Siz mesela diyorsunuz ki bu kumanda merkezine verdiğim askerler ne yapsın? Şu bölgeye de baksınlar. O zaman burada boş bir yerde mouse'u sol tuşuna basılı tutuyorsunuz. Kare ile istediğiniz yerleri boyuyorsunuz. Tamam. Şimdi bakın başlatayım. Buraları da artık bu yapay zeka bakıyor. Kumanda merkezlerinin hangi cepheye ayarlayacağınızı, hangi cepheye bakmaları gerektiğini bu şekilde ayarlıyorsunuz. 1. Ülkeyi hedef olarak göster. 2. Onun kontrol etmesini istediğin yerleri buradan boya. Sonra buraya bas, kapat. Yok ben yapay zeka kontrol etmesin, kendim elle kontrol edeyim istiyorum diyorsanız da gene buraya basıp ayarları kapatın. Ondan sonra bütün askerleri böyle seçip sağ tıklayarak gönderebilirsiniz istediğiniz yere. Saldırırken yani Hearts of Iron 4 ile aynı mantık. Düşman ülkeye sağ tıklayın. Direkt atak seçeneği gelecek zaten. Saldırı seçeneği gelecek. Saldırabilirsiniz. Çok detaylı bir şey yok burada. Unuttuğum bir şey varsa söylersiniz.
Ama hani birlikleri sağa sola hareket ettirmeyi bilip rakibe sağ tıkladığım sürece saldırıda da savunmada da sorun olmaz. Siper kazma olayı falan otomatik oluyor. Onu askeriniz belli bölgede sabit durduğu zaman otomatik şurada bir siper bonusu birikiyor. Bakalım var mı herhangi bir tümende. Neyse, hiçbir tümenimiz yokmuş ama şu EQ yasının yanında olur. EQ yası demişken şimdi arkadaşlar tümenler bir kolordulara bağlı olması lazım. Aslında yapı şöyle. Bakın şunların arasında bir çubuklar görüyorsunuz ya. Bunlar hangi tümen kime bağlı? Bir üst seviyede kime bağlı onları gösteriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın mesela bu kumanda merkezi. Pardon. Bu kolordu lideri şu adammış. Kolordunun adı buymuş. Bakın kolordu olduğunu 3 yıldızlı olmasından anlıyorsunuz. Ve 2 yıldızlı 5 tane birliğe bakabiliyor bu birlik. Şöyle yapalım. Bakın mesela bu tümen şu anda boşta. Başında hiç kimse yok. Yeni ürettiğiniz tümenler de bu şekilde olacak. Sonra yeşile bastınız. Buradan size oyun bir ordu kolordu listesi veriyor. Önemli değil. Size en yakın olan 3 yıldız olan birine basabilirsiniz. Bakın otomatik olarak bu kolorduya bağlandı. Bu kolordu da şurada bir üstteki birliğe bağlıymış. Bir üstünde neye bağlı? Kumanda merkezine bağlıymış. Şimdi eğer hiç bilmiyorsanız bütün askerlere bir tane kolordu verip kumanda merkezine bağlayabiliyorsunuz. Ama normal süreçte şu şekilde yapmanız lazım. Bakın 5 tane askeri bu kolorduya bağladınız ya. Sonra gidin işte ikinci kolorduyu oluşturun. Kolordu oluşturmak için de şunu yapabilirsiniz. Gene en baştan göstereyim. Bakın mesela bu adamı bozdum. Şuna bastım. Hop bir üst bir kolorduyu bana oluşturdu. 4 ya da 5 kolordu yaptıktan sonra kolorduya gelip kolorduya tıklayıp şuna basıyorsunuz. Bu sefer kolordunun bir üstü olan orduyu oluşturuyor. Kolorduları da bakın bundan ayır dedim. Gene yeşil simgeye bastım. Az önce oluşturduğumuz orduya bağladım. Sonra 4 ya da 5 ordu yaptınız. Yine artıya basıyorsunuz. Bu sefer ordular birliği oluşturuyorsunuz. Yine orduları da aynı şekilde bu ordular grubuna bağlıyorsunuz. Sonra bunu kumanda merkezine bağlıyorsunuz. Yani mantığı şöyle kısaca yeniden özet geçeyim. 5 tümen bir kolorduya bağlıyorsunuz. 4 ya da 5 kolordu yaptığınız zaman kolorduların birisine tıklayıp ordu yapıyorsunuz. Bütün hepsini orduya bağlıyorsunuz. 4 ya da 5 ordu yaptığınız zaman da ordulardan birine tıklayıp ordular birliği oluşturuyorsunuz. Hepsini ordular birliğine bağlayıp onu da ana kumanda merkezine bağlıyorsunuz. Ben bu kolorduları oluşturmak zorunda değilim. Ben en basit nasıl yapabilirim derseniz, yani en basit şunu yapabilirsiniz.
Şu şekilde tümeni kopardıktan sonra buradaki bütün yerler dolana kadar, buradaki bütün 3 yıldızlar dolana kadar kolordulara verin. Kolordu, ordu oluşturmak istemiyorum diyorsanız. Ondan sonra hepsini kumanda merkezine tıklayıp verirsiniz. Bunun dezavantajı şu olur. Bir, general bonuslarınız olmaz. İki, başka bir askerleri mesela kaydırmak istiyorsunuz diyelim. Mesela Polonya'yı yendiniz. Bu askerleri Batı Ordular Birliği'ne vereceksiniz. O zaman bütün tümenlere tek tek tıklayıp göndermeniz gerekir. Ama böyle bir Ordular Birliği'ne bağlı oldukları zaman direkt buradan ayır, batıya gönder dediğinizde hepsi pat diye batıya gider. Yani çok daha hızlı ve pratik olur. Politika kısmında, bakın politika kısmı da hemen teknolojinin sağında. Direkt olarak yapay zekaya bırakabilirsiniz aslında. Yapay zekaya bırakmayın, ben kendim kontrol edeyim diyorsanız da normale çevirin. Bu sol alt kısımda yasalar var. Yasaya tıkladığınız zaman bir menü açılıyor. Yapabileceğiniz yasaları gösteren. Buradan istediğiniz yasayı seçmeye çalışın. Genelde en aşağıdaki yasalar en iyi yasalar olur. Yani mesela bakın bundan bir aşağısındaki daha iyi bizim için. Buna böyle geçebilirsiniz. Ama yapay zekaya bırakmanızı öneririm. Şuradaki bakanlar da genel olarak replace'e basıp istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Ama herhangi bir planınız yoksa yapay zeka en iyisini seçecektir. Yani National Unity ülke birliğini şuradan görebiliyorsunuz. Bakın üst tarafta. Yani onun yanında Dissent var. Dissent ülkedeki isyan oranı. Çok önemli değil. Genelde şurayı otomatiğe verdiyseniz oyun bunu otomatik olarak düşürür. Kaynaklarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın bir burada petrol var, bir şurada petrol var. Bu işlenmemiş yakıt, bu işlenmiş yakıt. Yani mesela burada 100.000 petrolünüz olsa da eğer burada 0 petrolünüz varsa tanklarınıza vesaire petrol gitmez. O yüzden buradaki yakıtın arttırılması lazım. Bu da sadece yasayla artar. O yasa da şurada. Bakın bir coal to oil, bir enerjiyi yakıta çevirme. Bir de şu oil refining. Oil refining de yani bu yakıtı şu yakıta çevirme olayı. İkisini de yaparsanız en son şurada üretilen yakıt artar. Bunun dışında yeni oyuncuların bilmesi gereken pek bir şey yok bence. Hani çıkartma yapmak, hava kontrolü gibi şeyler biraz daha sonradan öğrenmeniz gereken şeyler. Bu mekanikleri tam oluşturup hani bir iki kere Almanya'yla ya da Sovyetlerle dünyayı fethettikten sonra hani uçakları kontrol etmeyi, denizi kontrol etmeyi falan deneyebilirsiniz. Ama Japonya gibi bir ülkeyle hayatta başlamayın. Hearts of Iron 3'ün yani en zor ülkelerinden birisidir.
İngiltere'yi gene önermem. Onun dışında böyle Almanya, Sovyet, işte İtalya gibi ülkelerle başlayabilirsiniz. Bir de şey göstereyim arkadaşlar son olarak. Yeni ürettiğiniz tümenler nereye geliyor? Bakın mesela birkaç tümenimiz hazırlanmış. Gemi de var hazır olan. Şimdi Hearts of Iron 3'teki deploy mekaniği arkadaşlar. Oluşturduğunuz tümen ana karanızla bağlıysa istediğiniz herhangi bir yere koyabiliyorsunuz. Bakın mesela gemi. Ana karamıza bağlı olan herhangi bir port. Tümenler. Ana karamıza bağlı olan işte herhangi bir core bölgemiz. Mesela birini buraya, birini böyle buralara koyabilirsiniz. Tümenlerin hepsi şurada gözükür. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Daha detaylı bir şey merak ediyorsanız yorumlarda sorun. Yorumlarda yanıtlarız. Ama hani başlangıç için bunları bilmeniz, oynayabilmeniz için yeterli olacaktır. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.